Medine Yahudilerinin ulularından ve alimlerindendi. Medine'deki İsrailoğullarının alimlerinin başlıcaları beş kişiydi. Bunlardan birisi de Abdullah bin Selam'dı. Abdullah bin Selam'ın babası da, babası Selam, o da Yahudi alimlerindendi. İslam'a giriş sürecini anlatmıştım ama burada mevzumuzla alakalı olduğu için kısaca bir kez daha anlatayım. Kendi lisanıyla dinleyelim isterseniz. Kendisi bakın nasıl anlatıyor o süreci. Diyor ki ben zamanında Tevrat'ı ve tefsirini babamdan öğrenmiştim. Babam bir gün ahir zamanda peygamber gelecek. O ahir zamanda gelecek peygamberin sıfatını, alametini ve yapacağı işleri, o işler hakkındaki ayeti bana anlattı ve eğer o Harun evladından gelecek olursa ona tabi olurum. Yoksa tabi olmam dedi. Fakat babam Resulullah'ın Medine'ye gelişinden önce öldü. Resulullah Kuba'ya gelip Amr bin Avf oğullarının evine ininceye kadar sustum. Ben kendime ait hurma ağacının üzerinde uğraşır, yaş hurma toplarken Beni Nadirlerden birisi, yani Nadir oğullarından birisi, bugün Arapların bekledikleri adamları geldi diye bağırdığını işittim. Bir kimse de gelip onun geldiğini bana haber verince beni bir titreme tuttu. Yüksek sesle Allahu Ekber diyerek tekbir getirdim. O sırada Halide binti Haris hurma ağacının altında oturuyordu. Kendisi halam olurdu ve çok yaşlıydı. Tekbirimi işitince Allah seni umduğuna erdirmesin, elini boşa çıkarsın ey habis dedi. Vallahi Musa bin İmran'ın gelişini işitmiş olsaydın bundan daha fazlasını yapmazdın diyerek bana çıkıştı diyor. Onunla aramızda şöyle bir konuşma geçti. Ey hala, vallahi o Musa bin İmran'ın kardeşidir. Onun gibi peygamberdir. Onun dinindendir. Onun gönderildiği şeyle gönderilmiştir. Dedi ki ey kardeşimin oğlu, yoksa kıyamete yakın gönderileceği bize haber verilen peygamber midir bu? Evet dedi. Peki öyleyse Resulullah geldi diye haykırıyorlar bak, ben de onu görmek için koşuşturan halkın arasına gideceğim dedi.
Abdullah bin Selam Resulullah'ın yüzünü görünce anladım ki diyor onun yüzü yalancı yüzü değildir diyerek İslam'la şereflenişini anlatmaya devam ediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına varınca ben sana üç soru soracağım ki bunların cevaplarını ancak bir peygamber bilebilir dedim. Ve o üç soru: kıyamet alametlerinin ilki nedir? İkincisi, cennetlikler cennete girince ilk önce hangi yiyeceği yiyeceklerdir? Üçüncüsü, çocuk ne sebeple babasına benzer, ne sebeple annesine benzer diye sordum. Peygamber aleyhisselam bana şöyle cevap verdi. Bu soruları senin önün sıra Cebrail aleyhisselam bana haber vermişti. Kıyamet alametlerinin ilki bir ateştir ki o insanları doğudan batıya sürecek, sürecektir. İkincisi, cennetliklerin yiyeceği ilk gıda balık ciğerinin sarkmış olan fazlasıdır. Üçüncüsü, çocuğun babaya ve anneye çekmesine gelince aile beraberliğinde erkeğin suyu kadınınkinin önüne geçerse çocuk babaya benzer. Kadınınki erkeğin önüne geçerse çocuk o zaman anneye benzer. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki hiç şüphesiz sen Allah'ın Resulüsün. Deyince Resulullah çok memnun oldu. Benim için dua etti diyor Abdullah bin Selam. Hemen sonra içimdeki endişeyi dile getirmek zorunda kaldım, durumunda kaldım. Ya Resulallah, Yahudiler insanı hayrette bırakacak derecede yalan söyleyen, asılsız isnat ve iftiralarda bulunan haksız bir kavimdir. Eğer sen beni onlardan sormadan önce onlar benim Müslüman olduğumu öğrenirlerse senin yanında bana akla gelmedik isnat ve iftiralarda bulunurlar. Sen beni odalarından birine koyarak gizledikten sonra onlar arasındaki durumumu, nasıl olduğumu onlara sormanı, bunu Müslüman olduğumu öğrenmelerinden önce sana haber vermelerini istiyorum dedim. Resulullah da beni odalarından birine sakladı. Yahudilere haber saldı, onlar da geldiler. Resulullah'la Yahudiler arasında şöyle bir konuşma geçti.
Ey Yahudi cemaati! Yazıklar olsun size. Allah'tan korkun. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki siz benim Resulullah olduğumu ve benim size hak ve gerçeği getirdiğimi muhakkak biliyorsunuz. Müslüman olunuz. Biz bunu bilmiyoruz dediler. Biz bunu bilmiyoruz. Biz bunu bilmiyoruz. İçinizde Husayn bin Selam, Abdullah bin Selam yani, nasıl adamdır? Dedi Resulullah. Onlar dediler ki o bizim seyidimizdir, efendimizdir ve seyidimizin de efendimizin de oğludur dediler. Bizim en alimimizdir ve en alimimizin oğludur. Bizim hayırlımızdır, hayırlımızın oğludur. İbn Selam Müslüman olduysa ne dersiniz? Siz de Müslüman olur musunuz dedi Resulullah. Haşa dediler. Haşa. O, o asla Müslüman olmaz dediler. Allah onu böyle bir şeyden korusun diye dua ettiler, biliyor musun? Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam, ey Abdullah bin Selam, çık bunların yanına buyurdu. Ben de hemen yanına çıkıp onlara haykırdım. Ey Yahudi cemaati, Allah'tan korkunuz. Onun size getirdiği şeye yöneliniz. Vallahi siz de muhakkak biliyorsunuz ki o Allah'ın Resulüdür, Allah'ın peygamberidir. Onun ismini ve sıfatını yanınızdaki Tevrat'ta da yazılı bulmuş bulunuyorsunuz. Ben şehadet ederim ki o Resulullah'tır. Ben ona iman ettim, onu doğruladım ve onun Resulullah olduğunu bilmiş bulunuyorum. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Ben böyle haykırıp iman ve ikrarda bulunduğum zaman Yahudiler hemen orada hakaret ve iftiralarda bulundular. Bu bizim en şerlimiz dediler. En şerlimizin oğlu bu dediler. Bu bizim en cahilimiz, en cahilimizin de oğludur dediler. Ben yine dayanamayıp Resulullah'a döndüm. Ya Resulallah, onların çok iftiracı, çok gaddar, yalancı ve facir bir kavim olduklarını ben sana haber vermemiş miydim? İşte böyle olduklarını gösterdiler ya Resulallah dedim. Onların bu tezatlı hallerine çok üzülen Resulullah Aleyhisselam derhal kalkıp gitmelerini söyleyince Yahudiler de kötü kötü homurdanarak kalkıp gittiler.
Resulullah Efendimizin şerefli huzurlarında şereflerin en yücesine erip evine dönerken o artık Husayn değil Abdullah bin Selam olmuştu. Bütün bu olanları evinde öyle güzel anlattı ki ev halkı da hemen Müslüman oldular. Çok geçmeden halası Halide binti Haris de Müslüman oldu. Hazreti Abdullah bin Selam radıyallahu an nasıl Müslüman olduğunu soranlara İslam'a girişini anlatırken değerli kardeşlerim hep o, e, o meşhur cümlesiyle giriş yapardı. Vallahi, vallahi bu yüzün sahibi yalan söylemez. Bir şiir aklıma geldi Abdullah bin Selam'ı anlatınca. Çok sevdiğim bir şiir. Diyor ki, parıldıyordu Resul'ün yüzünde ayeti nur. Gören diyordu ki ışıktan temiz, sudan billur. Görünce baktı Yahudilerin ilim güneşi, uyandı yok diyerek yerde gökte böyle kişi. Bu denli nurlu, bu denli güzel, bu denli muhteşem değildi hilal. Düşündü, resmedemez böyle bir cemali hayal. Güneş de nurunu belliydi ondan almıştı. Bu hisli bilge Yahudi de seyre dalmıştı. Açıldı perde-i mana, neler neler gördü. Bakıp o yüzde ne gördüyse muteber gördü. O yüz, sevgili sima, o tatlı çehre, o gül ne muhteremdi. Baktıkça baktı, baktı gönül.